Tamam. Kadınsın. Hem de kadın gibi kadınsın ama bu haller benim hoşuma gitmiyor Gülizar.
Niye? Kendin dedin ya kadın gibi kadınsın diye. Kadın gibi kadına bakmak mı hoşuna gitmiyor?
Ya kadın gibi kadına bakmak hoşuma gidiyor. Hem de çok hoşuma gidiyor ama... Bak, bu kadınlık numaralarını ya hiç yapmayacaksın ya da
Ya da...
bir şey yapıyorsan tam yapacağım.
Ulan neyi tam yapacağım? Evli barklı adamsın. Başka kadının koynuna giren adama bakar mıyım ben hiç?
Evli barklı adamsam o vakit niye böyle benim karşımda süzüm süzüm süzülürsün? Ha? Ya hem benim evliliğim barklılığım mı kalmış Gülizar? Aradan kaç sene geçmiş. Artık biz Hacer'le bacı kardeş gibiyiz. Bizimkisine evlilik demeye hacet ister.
Nereden bileyim ben senin yalan söylemediğini?
Kur'an çarpsın öyle. He, biz onunla sade yan yana uyuyor. E ne yani, onu da mı yapmayak?
Yapma. O da yapma. Onun yatağına girmeyeceksin ki bana değer verdiğini anlayayım.